Tekerleği olan her şeyin videosunu bulacağınız Nadir Araçlar kanalıma hoş geldiniz. Arkamda gördüğünüz gibi yeni Tiguan'la karşınızdayım. Bir önceki videoda Elegance donanım paketini size incelemiştik. Bu videoda hem R-Line hem de Life paketi inceleyeceğiz. Hem en dolu hem de en boş paket tek videoda olmuş olacak arkadaşlar. İki videoyu da seyrettiğinizde tüm donanım paketlerinde görmüş olacaksınız. Arada ne gibi farklar var Elegance'da, R-Line'da, Life pakette hepsini de bu videoda detaylıca anlatacağım arkadaşlar. O zaman başlayalım. R-Line donanım paketiyle artık Tiguan en sportif görüntüsüne kavuşuyor. Elegance'la beraber gelen farlar var. Üzerinde IQ Matrix farlar var. R logomuzu hemen görüyoruz tamponumuzun kenarında. Burada kabartma şeklinde R logomuz var. Güzel bir detay olmuş. Bu R-Line ile beraber gelen tampon tasarımımız var. Tamamen parlak siyah malzemelerden yapılmış burası ve altta da kocaman bir krom parçamız var. Burada aktif hava girişleri var. Hemen tamponun kenarlarında bu girişler aktif olarak kullanılıyor. Buradan giren havada tabii ki disklerimizin soğumasına yardımcı olacak şekilde tasarlanmış. 19 inç ebatında alaşımlı jantlarla geliyor. 255-45 19 ebatında bu alaşımlı jantlar. İstenirse eski kasadaki gibi 20 inçlik opsiyonda jantlar da var. Onlardan da seçebiliyorsunuz. Daha büyük alaşımlı jantlar da alabiliyorsunuz. Bir alt donanıma indiğinizde 18, en alta indiğinizde yani Life donanıma indiğinizde 17 jantlarla geliyor. Onların da yine kendi içerisinde farklı farklı arkadaşlar seçenekler var, opsiyonlar var. Onları da tercih edebiliyorsunuz. Elegance'da şu dodikler boyasız olarak geliyordu ve bakın bu alt tarafta yine boyasızdı. Bu bir bütün halindeydi aynı şekilde. Burada üst tarafı parlak siyah malzemeyle kaplamışlar. Yan tarafı da gördüğünüz gibi gövde rengine boyamışlar. Arka tarafta tam bağımsız bir süspansiyonumuz var. Disk frenlerimiz. Buradaki izolasyon malzemesi halı olarak kaplanmış. Cam kromlarımız ve tavan rayımız bu donanımda ve Elegance donanımda arkadaşlar krom olarak geliyor. Life donanımda tavan rayları siyah olarak geliyor. Yine krom kaplaması yok. Hemen arka tarafa gelelim. Burada ambiyans aydınlatmamız sadece şurada yanıyor, kapının iç tarafında. Ön tarafa geldiğinizde burada da yanıyor arkadaşlar. Bakın burada bir kaplan logomuz var. Tiguan ismi Iguana ve Tiger yani kaplan isimlerinin birleştirilmesinden türetilmiş bir isim. Onun için buraya bir kaplan. Diğer cama da arkadaşlar hemen şöyle köşede yakınlaşınca oraya göstereceğim. Orada da bir iguana resmi var arkadaşlar. Sürekli videoda kesintiye uğruyor maalesef. Gelen giden çok fazla oluyor. Araca çok fazla ilgi var arkadaşlar. Burada R-Line'da farklılık nedir? Bakın buradaki dikişler, R-Line'a özel farklılıklar var. Bu mavi dikiş R-Line'da geliyor ve bu koltuklar da arkadaşlar R-Line'a özel koltuklar. Gördüğünüz gibi kafalıklar bir bütün halde daha sportif bir Koltuklar var. Burada alkantara işlemeler bakın burada yapılmış. Siz böyle sağa sola çok fazla sallanmayın diye hem deri kaplı buralarda yıpranmaya karşı da daha iyi hale getirilmiş durumda. 3 bölgeli klimamız geliyor. Tüm donanımlarda 2 tane USB girişimiz var burada tip C şeklinde. Bu koltuklar ileri geri hareket edebiliyor. Şu koltuğu ben biraz ileri alayım. Hatta kendi oturduğum koltuğu ben ileri alayım. Aradaki farkı size göstereyim. Bu ön koltuğu ben kendime göre ayarlamıştım. Şöyle yana doğru kendim alırsam bakın son olarak geldi. Aradaki fark da burada şöyle bir 5 parmağım kadar da farklı olarak ileriye doğru alınabiliyor. Ve burada yine hani kısa mesafe gidecek kadar da bir yer kalıyor size. Bu en dar halde bile şu kapımızı da artık kapatalım. Biraz fazlasıyla ses geliyor. Şöyle kendimi göstereyim. Burada diz ve baş mesafesi nasıl durumda? Baş mesafesi arkadaşlar gördüğünüz gibi 4-5 parmak kadar. Artık şu koltuğu da yerine alayım. Diz mesafesi zaten çok çok iyi olan bir araçtı. Eski kasada yine aynı şekilde bu kasada da arkadaşlar diz mesafesi baya baya iyi. Burada da gördüğünüz gibi bir karıştan fazla bir diz mesafesi var. Tabanımız gördüğünüz gibi antrasit olarak koyu renkli olarak yapılmış. Elegance'da ve Life donanımda burası normal gri renkli olarak, açık renkli olarak tasarlanmış durumda. Life donanımda 10 farklı ambiyans aydınlatma var. Burada 30 farklı renkte ambiyans aydınlatma var. Öne geçtiğimizde buradaki hemen parçada da ambiyans aydınlatma var. Hemen şuradaki parçada da bir aydınlatma var. Buralar deri kaplı ve mavi olarak işlenmiş durumda. Aracın içerisine geleyim. Ben çünkü kontağı falan da açmıştım. Kontağı da kapatalım ki artık ses yapmasın. Şöyle led aydınlatmalar köşelerde. Biraz karşıdan da ışık geldiği için çok fazla ambiyans size gelmiyor galiba. Hemen aracı şöyle bir ışıklarını yakalım. Bakın kör nokta uyarı sisteminin ışıkları yanıp söndü. Burada ambiyanslarla ilgili hemen şuradan değiştirebiliyoruz ambiyanslar. Turuncu, yeşil. Bakın buradaki çok fonksiyonlu tuşumuz da yine rengi değişiyor. Buradaki ambiyanslarla beraber. İstediğiniz gibi de burayı renklendirebiliyorsunuz. Kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Bakın bu çizgi daha, evet, morda daha çok belirgin. Buralar yanıyor ve aynı şekilde buralarda isterseniz altını ve üstünü farklı farklı da ayarlayabiliyorsunuz. Bakın individual dediğim kendi ayarımda. İsterseniz hepsi eşit. Şu an sarıyı aldım. Hepsi eşit durumda. Kırmızı da yine bakın üstü kırmızı, aşağısı yine kırmızı oldu arkadaşlar. Farklı farklı ayarlanabilir veya isterseniz kapatabiliyorsun. Bakın individual'de üstü başka, altı başka, farklı farklı burada. Şöyle aldığımızda yer aydınlatmalarını da mı farklılaştırıyor? Yukarı aşağı farklı farklı. Yalnız bunun bir bordo mavi yapmışlar. Herhalde benden önce binen Trabzonsporluydu galiba. Böyle bir aydınlatma yapılmış. Start stop tuşumuz burada. Hemen bakın burada bir vitesimiz yok. Burada seçici var. Ses seviyesini ve üstüne bastığınızda sürüş modlarını buradan ayarlıyorsunuz. Sürüş modlarını çevirdiğimizde bakın buradan ayarlanabiliyor. Tabi bunu menüler üzerinden de yapabiliyorsunuz. Elektrikli el frenimiz burada. Auto hold tuşumuz vardı daha önce, tuş şeklindeydi. Onu da bakın buraya almışlar. Araç bilgisi olan kısımda auto hold burada yanıyor. İç mekan denetimi dedi. Ufak da bir alarmımız var. Şöyle P'ye geldiğimizde kamera sistemimizi burada görüyoruz. İsterseniz geniş açıyla da burayı görebilirsiniz. Park assist dedi. Otomatik olarak araç kendi kendine de park edebiliyor. Asistanlarda bakalım neler varmış. Lane assist, dikkat uyarısı, yorgunluk uyarısı, front assist, side assist arkadaşlar. Bu da yine bu araçta olan özellikler ve otonom sürüş de yine bu araçta geliyor. Hemen onu da detayını burada göstereyim direksiyon üzerinden. Direksiyon ısıtmamız da var. Koltuk ısıtmalar var. Klima menüsüne geldiğimiz arkadaşlar şöyle klimayı kapatalım. Rear, bakın direksiyon ısıtmamız da şu sağ köşede. Arka tarafı da ayarlayabiliyoruz ve masaj özelliğimiz de var koltuklarda. Buradan ayarlanabiliyor. Şöyle 8 hoparlörlü bir ses sistemimiz var ama opsiyon listesinde istenirse bir Harman Kardon var. 10+1 subwoofer'lı bir ses sistemi var. İstenirse onu da satın alabiliyorsunuz. Bu araçta standart olarak cam tavan geliyor. Yine Elegance donanımda da cam tavan standart olarak geliyor. Sadece Life donanımda opsiyon listesinde. Life'a da istenirse cam tavan alabiliyorsunuz. Onu da Life'a geçince göstereceğim. Şurada böyle bir parça var. İki tane telefonu burada aynı anda şarj edebiliyorsunuz. Bu Life donanımda gelmiyor. Elegance'la beraber geliyor. İki tane tip C giriş var burada. Burayı da kullanabiliyoruz. Ben daha önce Life'a hiç binmedim. Birazdan ilk olacak. Onu da göstereyim. İki bardaklık burada bir deri kaplı kolçağımız var. Buranın detayları ve bir tane burada da çakmaklık var. Onu da görmüş olalım. Buradaki direksiyon tasarımı yine R-Line ile beraber farklılıklaşıyor. Burada bakın delikli delikli bir direksiyon tasarımı oluyor. Şu iç tasarım aynı ama altı ve şu yanları arkadaşlar yine R-Line ile beraber geliyor. Şurada da bir R logomuz var. Hemen onun detayını da şöyle daha geniş açıyla size bir göstereyim. Tabii bu ekranımız da yine değişebiliyor. Hemen şöyle View tuşuna bastığınızda tabii R'a özelde bir R kadran oluyor. Bakın ortasında kocaman bir R kadranımızı görebiliyoruz. Şunların içindekileri de değiştirebiliriz ama o kadar detaya da girmeye gerek yok. Vitesimiz arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya alındı. Burada silecek kolumuzun yerinde bu Mercedes'lerdeki gibi bir vitesimiz var. Life donanımla karşınızdayım şimdi. Tabii ki R-Line'a göre çok daha sade bir tasarıma sahip. Bakın LED farlarımız bu şekilde yanıyor. R-Line ve Elegance'da iki tane far optiğimiz vardı. Burada tek far var ve gündüz LED'imiz de sadece üst tarafta yanıyor. Logoya kadar devam etmiyor. Şurada böyle bir krom parçayla burası içerisi süslenmiş durumda. Daha sade bir yapı var. Bakın Elegance'la arasındaki fark, Elegance'da burada 3 tane krom kaplama vardı. Şuradaki parçalar da krom kaplıydı. Zaten R-Line'da tamamen farklı bir tampon yapısı vardı. Burada tek krom parça koyulmuş. Alt taraflarda şuralar boyasız olarak yapılmış durumda. Şuralarda yine boyasız arkadaşlar. Şurası siyah, parlak siyahla kaplanmış. Park sensörlerimiz var. Kendi kendine park sistemi bu donanımda da geliyor. 215 65 R17 ebatında alışımız jantlar var.
Dediğim gibi orta donanıma Elegance'a çıktığınızda 18'ler geliyor. En dolu versiyonda da 19'lar geliyor. Yine bunda da opsiyonlar var. İsterseniz 18 jantta bunda opsiyon olarak satın alabiliyorsunuz. R-Line'da bu dodiklerimiz parlak siyah kaplıydı. Alt taraf gövde rengiyle kaplıydı ama burada Elegance da her ikisindeki yan taraf şöyle Elegance arkadaşlar, şu siyah. Bunun jantları da 18 ebatında 235 55 18 ebatı. Bakın burada yine gövde renginden farklı olarak dodiklerimiz ve kapı altlarındaki parça da yine siyah olarak yapılmış, boyasız. Yani bu ikisinin donanımında arkadaşlar buradaki parçalar aynı görünüyor. Tüm donanımlarda var. Şuradaki aydınlatma hem kapıyı hem de yeri aydınlatıyor. Bakın şöyle bir Volkswagen logomuz var yerde. Bu da gece karanlıkta özellikle nereye bastığınızı çok rahatlıkla görebilirsiniz. Arkaya geldiğimizde yine tam bağımsız süspansiyonumuz var. Burada yine halı kaplı arkadaşlar, burası izolasyon malzememiz. Şöyle bu camlar da renkli değil. Elegance ve R-Line'da arka camlar renkli olarak geliyordu. Ve tabii ki arkadaşlar tavan raylarımız ve buradaki cam çerçevesindeki kromlar da yine bu donanımda gelmiyor. Onu da söylemiş olayım. Bir bakın Tiger logomuz burada da geliyor. Diğer tarafta da Iguana logosu var. Arka taraftaki en büyük farklılık tabii ki far grubumuzda IQ Light farlarla beraber stoplanmamız da tamamen LED oluyordu. Burada gördüğünüz gibi standart LED'lerle beraber daha farklı bir stop grubumuz var burada. Bunlar normal bildiğimiz LED stop grubu, dörtlülerimiz, geri vites lambası da burada yanıyor. Alt tarafa baktığımızda tamponumuzda da yine krom detaylar vardı Elegance donanımında. Hatta şöyle köşesinden görünüyor Elegance'da olan parça şurası. Bu donanımda gelmiyor ve alt tarafta boyasız olarak alıyoruz. Yine Elegance'da da buralar boyasızdı ama ekstra böyle bir krom detay oluyordu. O burada gelmiyor arkadaşlar. Cam da burada renkli değil. Yine elektrikli değil tabii ki. Burası manuel olarak açıyoruz. 652 litrelik hacim. Tabii ki standart, bu tüm donanımlarda aynı şekilde. Buradaki yedek lastiğimiz de 18 inç ebatında 145 85 18 ebatında kademeli olarak burası kaldırılıp değiştirilebiliyor. Yükseklik ayarı da var arkadaşlar. Bunu farklı farklı ölçülerde burayı kullanabiliyoruz. Şöyle yan tarafa doğru baktığımızda burada büyük bir eşya bölümü var. Bir çakmaklığımız var. Poşet askılıkları var. Elegance donanımla beraber gelen burada 220 volt elektrik çıkışımız vardı. Life donanımda o gelmiyor. Burada yine büyük bir eşya bölümümüz var. Şöyle bir aydınlatma var burada, hem sağda hem solda iki taraflı aydınlatmalar yanıyor. Artık içine gelelim. Buradaki farklılıkları size göstereyim. Şimdi Elegance ve R-Line'da şu arka tarafın şu parçasında da bir ambiyans aydınlatma vardı. Artık bunda gelmiyor tabii ki başlangıç seçeneğinde. Şuralar deri parçalar, bak dikişler gayet güzel. Yine halı kaplı izolasyon malzememiz burada. Yine 8 hoparlörlü ses sistemimiz standart olarak geliyor. Tabii ki daha standart bir koltuk tasarımımız var. Ama gördüğünüz gibi koltuğun sırtlık ayarı olsun.
Arkadaşlar ileri geri hareketi olsun. Yine bu koltuklarda da aynı şekilde yapılabiliyor. Orada bir değişiklik yok. 3 bölgeli klima sistemimiz de yine burada standart geliyor ama burada gördüğünüz gibi iki tane USB tip C girişimiz vardı. Elegance ve R-Line'da. Burada gelmiyor. Şu koltuğu bakın hemen şöyle ileri doğru alayım. Aradaki farkı da şuradan görün. Hemen 14-15 santim kadar bu koltuk ileri gelebiliyor ve bagajı daha da büyük hale getirebiliyorsunuz. İsterseniz de geriye alarak burada daha büyük bir yaşam alanı sağlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi diz mesafesi baya baya iyi. Bir karışımdan fazla arkadaşlar, şöyle bir diz mesafesi var. Baş mesafesi de hani orası da iyi. Burada da yine 4-5 parmaklık bir baş mesafesi var ki boyumda 1.82 olduğunu söylemek isterim. Şurada gördüğünüz gibi bir kolçağımız var. Kolçağın içinde de çok güzel detaylar var. Bakalım bu donanımda geliyor mu? Evet, burada da bir bardaklık var arkadaşlar. Bu şekilde bir bardaklığımız var. Yine buraya bir eşya, tablet, bilgisayar, ufak tefek telefon koyularak burası da kullanılabilir. Ve kolçak havada duruyor. Hani dirseğinizi koyduğunuzda aşağıya da çökmüyor. Burası da deri olarak da kaplanmış durumda. Kafalıklar buralar deri olarak yapılmış ve hani temizlemesi de gayet kolay olur. Tiguan isminin Tiger ve Iguana'dan geldiğini söylemiştim. Bu kapıda Iguana var. Bu kapıda da şurada arkadaşlar bir Tiger, yani kaplan resmi var. Şöyle daha mı net görünüyor? Evet, böyle daha net görünüyor. Burada da bir kaplan resmi var. Şöyle iç tarafa doğru detayları size göstereceğim. Hemen buradaki detaylarda neler farklılık var onlara da bahsedeyim. Şöyle iç tarafa geleyim. Burada anahtarsız giriş yok. Anahtarla arkadaşlar burayı açıyoruz. Tabii ki kör nokta sistemi burada yok. Burada da ambiyans aydınlatmalar yine burada gelmiyor. Bunda ambiyans var ama daha kısıtlı bir ambiyans var. Yine deri kaplı buralar. Elegance'da şuradaki parça da yanıyordu arkadaşlar. Ambiyans çok şık görünüyordu. Burada şöyle koltuklarımıza baktığımızda yükseklik ayarı, derinlik ayarı da arkadaşlar manuel olarak yapılıyor. Yarı elektrikli koltuk hem R-Line'da hem de Elegance'da geliyordu. Tam elektrikli için opsiyon listesinde olan deri koltuklu olan versiyonu almanız gerekiyor. İç tarafa geldiğimizde orada ne gibi farklar var hemen ondan bahsedeyim. Şöyle kapıyı da ben bir kapatayım. Şöyle dışarıdan ses de gelmesin. Burada ekranda, buradaki görüntüde bir değişiklik yok. En bariz değişiklik arkadaşlar gördüğünüz gibi şu alt tarafta yanan ambiyanslar. Hemen bakın burada yanıyor sadece. Şuradaki ambiyanslar Elegance ve R-Line'da geliyor. Life'da bakın bu köşelerde de yok. Sadece şu alt taraftaki ambiyanslar yanıyor. Şöyle alt taraftan başlayalım. Her zaman üst taraftan başlıyoruz. Buradaki farklar, herhangi bir şey var mı? Deri kaplı. Buradaki içerisindeki parça, burada bir 12 voltluk çakmaklığımız var. Buralar aynı. Şuradaki parça da takıp çıkarılabiliyor. Start stop tuşumuz burada. Burada çok fonksiyonlu bir tuşumuz var. Elektrikli el frenimiz de var. Hemen şöyle bir Aracı bir çalıştıralım. Motoru da çalıştıralım. Hem de motor sesini duyalım. Gerçekten çok sessiz bir motor. İlk çalışma anı da çok sessiz. Bakın mikrofona ne kadar sesi geliyor. Far yükseklik ayarı otomatik ayarını yapıyor. Şöyle az önce ben kendim gördüm ama size ne kadar yansıdı göremedim. Buradan ses seviyesini ya da sürüş modunu ayarlanabiliyor. Bakın buradan çevirdiğim zaman spor, individual kendi ayarınız ya da eco mod olarak da ayarlanabiliyor. Ya da atmosfere geçtiğinizde bakın burada ambiyans aydınlatmanın renklerini de buradan çevirebiliyorsunuz. Kırmızı, minimal, enerjik, kendi ayarladığınız inaktif, böyle bakın farklı modlara ayarlayabiliyorsunuz. Hemen şuradaki ambiyanslar, alt taraftaki ambiyanslar da değişiyor. Çok fonksiyonlu bir tuş ve bunun etrafındaki detaylar ve etrafının da aydınlatılmış olması. Bakın böyle yandan çok daha net şekilde görünüyor. Gayet şık görünüyor. Böyle kalite hissiyatını arttırıyor. Daha böyle hani premium segmentte bazı araçlarda vardı. Ona benzemiş arkadaşlar. Ben bayağı beğendim açıkçası. Hani daha bir premium araçtaymışım gibi hissediyorum. Burada bir Elegance ve R-Line'da kablosuz şarjımız vardı. İki tane telefonu aynı anda şarj edebiliyordu. Acaba buna en azından bir tek telefonu şarj edebilen bir özellik eklense miydi? İki tane USB tip C girişimiz var. Buradaki parçada iki farklı yani eşyalarımızı burada da koyabiliriz. Ekranımız 12.9 inç ebatında, tüm donanımlarda bu ekran ve iki ekranda standart halde geliyor. Burada da bir tablet misali tüm menüyü görebiliyoruz. Park etme yardımcısı, geri görüş kamerası, park asistanı arkadaşlar buradan görebiliriz. Geniş açıyla da burayı görebiliriz. Koltuk ısıtmalar yine donanımda geliyor. Klima ayarlarını buradan yapabiliyoruz. Klima kapalı, klimayı açarsak nereye üflediğini buradan görebiliyoruz. İşte ayağa, ele çok hafif, hızlı bunu ayarlanabiliyor. Direksiyon ısıtma yine bu donanımda geliyor. Şöyle fan hızımızı bir kapatalım. Şöyle de komple, evet, akümüz biraz zayıfladığı için kendini kapatmaya başladı. Buranın detaylarını da gördük zaten. Artık aracı tekrar çalıştırmaya da gerek yok. Multimedya ekranımızdan biraz bahsedeyim size. Direksiyon ısıtma olduğunu orada gösterdim ama hani göremeyenler için bakın direksiyon üzerindeki tuştan da bunu ayarlayabiliyoruz. Adaptif hız sabitlememiz var. Lütfen ACC'yi seçin diyor. Bakın standart olarak Life donanımla beraber de geliyor. R-Line'da daha farklı bir direksiyon yapımız vardı. Daha sportifti. Burada daha klasik bir direksiyonumuz var. Kendinden kararan bir aynamız var. Burada bir gözlüklüğümüz var. Bu cam tavan opsiyon listesinde arkadaşlar. Bir 100 bin liralık bir opsiyon isterseniz onu da ekletebiliyorsunuz. Normal standart olarak burada cam tavansız olarak geliyor. 1.5 litrelik 150 beygirlik ve 250 Nm tork değerleri sunan hafif hibrit teknolojiye sahip bir motorla geliyor ülkemize. Hatta bir de 2 litrelik dizel 4x4 olan versiyonuna geliyor. Onun fiyatı tabii vergiyle beraber çok çok yükseliyor arkadaşlar. Hafif hibrit teknolojisi dedim. Sağ ön yolcu koltuğunun altında buradaki Bataryadan biraz güç alarak yakıt tüketiminin düşmesine yardımcı oluyor. İlk kalkışlarda ve ara hızlanmalarda özellikle yakıt tüketimimiz artacağı için oralarda bu elektrik motoru devreye girerek yakıt tüketimini düşürmeye çalışıyor. 0-100 hızlanması 9.1 saniye, 210 kilometrelik maksimum hızı var. 55 litrelik bir deposu var. 1616 kiloluk bir ağırlığa sahip arkadaşlar. WLTP'ye göre 6.7, normal Volkswagen'in verdiği veriye göre de 6.4 litrelik bir ortalama yakıt tüketimi var. ETSI ile ilgili ufak bilgi vereyim size. 48 voltluk lityum iyon bir bataryaya sahip. Bu teknoloji şöyle yarım litrelik bir tasarruf sağlıyor, 0.5 litre. Frenleme ve benzin motordan aldığı destekle de kendini şarj edebiliyor. ACT teknolojisine sahip bu motor, yani silindir kapama teknolojisi. Gerek duymadığı esnada iki silindire yakıt püskürtmeyi bırakarak yakıt tüketiminin düşmesine yardımcı oluyor. %16 kadar bir tasarruf olabiliyor. Burada 11 milisaniye gibi bizim hissedemeyeceğimiz milisaniyeler içerisinde yakıt püskürtüp veya geri devreye alabiliyor. Dilim döndüğünce hem R-Line hem de Life donanımı size anlatmaya çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, halen kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.